C H P'li Tuncay Özkan, kumpas çöktü ampul patladı. C H P Genel Başkan Başdanışmanı Tuncay Özkan, kumpas çöktü ampul patladı notuyla Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez'in, C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun elektriğinin kesilmediğini öne sürmesi ile ilgili çelişkileri anlatan bir video yayınladı. C H P Genel Başkan Başdanışmanı, İzmir Milletvekili Tuncay Özkan, kumpas çöktü ampul patladı notuyla bir video yayınladı. Özkan'ın sosyal medya hesabından paylaştığı videoda, Enerji Bakanı Dönmez'in C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun elektriğinin kesilmediğini iddia etmesi ve yirmi yedi dakika sonra bu kez Keçiören'de ziyaret edilen evle ilgili iddiayı başka bir tweet'le gündeme getirmesine dikkat çekildi. Videoda, Fatih Dönmez'in saat yirmi bir yirmide sosyal medya hesabından paylaştığı Kılıçdaroğlu'nun evinin elektriğinin kesilmediğini öne sürdüğü mesajı, Kılıçdaroğlu'nun yirmi bir Nisan'da saat on bir yirmi birde evinin elektriğinin kesilme anı, elektrik kesme tutanağı görüntüsü, mühürlü sayaç ve evinde elektriği kesik olduğu için Kılıçdaroğlu'nun önceki gece ziyaret ettiği Güllü Demir'in bu akşam yaptığı açıklama yer aldı.